Tropikal Toprak'tan tekrar merhaba arkadaşlar. Dündar Yıldız ben. Bugün yine geç kalınmış bir video. Kaolin kili ve gölge tozuyla alakalı tecrübelerimizi, bilimsel tarafın zaten anlatılıyor. Ne kadar doğru, ne kadar yanlış satıcıların dilinden hep duyuyoruz. Biz daha fazla şu an uygulanan bu gölge tozu ve kaolin kilinin zararlarını anlatacağız. Neden? Çiftçinin cebinden çok fazla para çıkmasın ve zarar görmesin. Şöyle şey yapacağım. Gölge tozu arkadaşlar olağanca ince, sıfır ve beyaz. Kaolin kili öyle değil arkadaşlar. Bir kalın, yani gölge tozundan biraz daha kalın ve rengi değişik oluyor. Sadece bir marka üzerinde değil arkadaşlar. Birkaç marka kullandım. Çünkü 2 sene deneyimi yaptım kaolin kilinin. Zararların ve faydalarını anlatacağım. Kaolin kilini doğru kullanırsanız, doğru kullanabilirseniz olağanüstü bir materyal. Ama anlatılan uygulamalar yanlış. Ben tecrübesini yaptım. Özellikle zeytinliğimde. Gölge tozu seralara tabii ki yapılacak. Ya da tül çekeceksin. Değilse alttaki bitkiler zaten yanar. Gölge tozu ve kaolin kili ayrı. Şöyle bir yanlışlık yapılıyor. İşte bayiye deniliyor kaolin kili. Kaolin kili yerine gölge tozu veriyor. Arkadaşlar bunların materyalleri farklı. Yani doğadan alınan taş yapısı farklı ki kaolin kili suya, yani tavana uyguladığımızda, naylon uyguladığımızda ilk yağmurda gidiyor. Gölge tozu öyle değil. Üçüncü yağmurda, dördüncü yağmurda etkisini yitiriyor. İkinci yağmurda. Kaolin kili demek ki farklı materyalden yapıyor ki yağmura direnci az. Şimdi zararlarından başlayalım. Olağanüstü bir materyal. Bakın arkadaşlar. Ben sadece paranız boşuna gitmesin diye anlattığım bir husus. Yerinde kullanırsanız kaolin kili, zaten gölge tozu belli, herkes kullanıyor sırasına. Kaolin kili olağanüstü. Süper bir materyal. Şimdi zeytinlerde sonbahar bakımı biliyorsunuz. Zeytinden devam edeceğim. Daha fazla zeytine kullanılıyor çünkü. Sonbahar bakımı bakır yerine kaolin kili atılıyor. Uygulanıyor. Arkadaşlar kaolin kili, bundan emin olabilirsiniz. 2 sene kullandım satıcının sözüne bakarak. Sonunda da hiçbir şey olmadığını gördüm. Kaolin kilini sonbahar uygulamasında yaparsanız, ne için yapıyoruz? Bakteri, lavra, yosun vesaire benzeri unsurlar için zeytini uyguluyoruz daha fazla. Tabi bu ne yapılıyor? Diğer sert çekirdeklerin hepsine 3 aşağı 5 yukarı uygulanıyor. Gördüğüm kadarıyla. Ama ben zeytinden devam edeceğim. Zeytinde edindiğim husus şu arkadaşlar. Sonbahar bakımında kaolin kili hiçbir işe yaramıyor.
Kaolin kili arkadaşlar ne zaman uygulanmalı? Bunu da kısaca değineceğim. Kaolin kili arkadaşlar bakın 30 derecenin üstüne çıktığında yazın. Hava 30 derecenin üzerine çıktığında kaolin kilini kesinlikle uygulayın. Hangi bitkilere uygulanır? Her şeye. Portakalını uygula, domatesini uygula, muzuna pardon, muza zaten üstten gölgeleme yapıldığından dolayı onda sorun yok. Avokadonu uygula, mango, neye uygularsan uygula, sorun yok. Sadece güneş kalkanına olağanüstü müthiş bir derece faydası var. Ama diğer alternatif denilen işte besleme unsuru, lavrayı öldürür, mantarı bitirir. Kesinlikle arkadaşlar bunu yapmıyor. Paranızı boşuna vermeyin. 30 derecenin altına bu baharda bu materyali uyguladığınızda ne oluyor? Zeytinde birebir yaşadım. Zeytin arkadaşlar sürgünlerini bir 15-20 gün geciktiyor. Net açık. Komşular çiçeği açtı <laughs> zeytinleri. Daha benim zeytinin yeni sürgünler oluştuğunu gördüm. Fark edemedim de neden oldu? Nasıl olur? Bu kadar detaylı anlatılan bir ürün. Bunu sürgünlerini durdurabilirim ki durdurdu arkadaşlar. Neden? Attığınız tabaka beyaz bir tabaka. Bu beyaz tabaka güneşi kesiyor. Bakın zamanında yerinde yaparsanız kaolin kilini 10 numara. Özellikle güneş arkadaşlar, güneş yanı bak limonda olur, domatesde olur, avokado mangoda zaten olur. Zamanında uygulayabilirseniz kaolin kili 10 numara bir ürün. Ama siz bunu bakım için sonbahar, <coughs> ilkbahar benzeri bakımlar için, yani güllece bulamacının yerine, bordo bulamacının yerine kaolin kilini uygulayayım dersen bu olmaz arkadaşlar. Bundan emin olabilirsiniz, ben uyguladım. 2 senem de boşuna gitti. Yazık, bekmez de uyguladık bir de yiyeceğimiz bekmezi de ağaçlara sıktık. Bekmez de gitti. Sonucuna baktığımızda kaolin kili arkadaşlar gölgeleme, güneş ışınlarını yok etme hususunda 10 numara geri faydası var denilen unsurlarda ben hiçbir fayda görmedim. Ama satıcılar anlatıyor. Şu, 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 şu sırayla anlatıyor. Adam satıcı.
Bu zaten bu materyal esas inşaat malzemesi olarak fayans benzeri ürünlerde kullanılan bir şey, materyal. Ha, ne yapılmış? Biraz daha işlenerek tarıma sokulmuş. Tarıma kazandırılan bu materyalde tabii ki doğru kullanırsak süper. Tarıma kazandırandan Allah razı olsun. Gölgeleme unsuru süper. Süper bir şey. Yanlış kullanmayın, paranız boşuna gitmesin arkadaşlar. Gölge tozu bitkileri kullanmayın. Kullandım. Farkı ne? Şimdi kaolin kili dağılıyor. Homojene bir şekilde gölge tozu yuvalanıyor arkadaşlar. Şimdi yaprağın üzerinde bu çok şey yapıyor. Mesela kaolin kili burayı kaplarken, her tarafını kaplarken gölge tozu belli noktalara çok yoğun şey yapıyor. Birikme yapıyor. Demek ki kaolin kili ve gölge tozunun arasında bir fark var. Üretim farkı. Sorduğumuzda cevabını alamadık. Neyse, bir madenci arkadaşımıza sorduğumuzda farklı taşlardan yapıldığını söyledi. Farkı demek ki buradan bu çıkıyor. Arkadaşlar, umarım bu bilginin size faydası olmuştur. Kafanızda takılan bir şey olursa videonun altına mesaj yazarsanız cevaplandıracağım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.